Dedi.
Evet. Ben şimdi Necati abiye de attım.
Tamam. Ee, Şimdi şöyle, ya benim e, ya burada ifade edebilir miyim bilmiyorum.
Seni dinliyoruz Sayın abiciğim.
O kadar doluyum ki bu konuda. Yani çünkü e, hayatımın büyük bir kısmı kremalarda geçti. Şimdi altyapıda bir takım falan çalıştırınca şok geçiriyorum. Yani e, karışık başlayayım, bir kere tesis yok. Bence yönetici yok. Yani yönetici olan yerde şimdi mutlaka tesis olur. Tesis olunca ona antrenör girer.
Gelen
Yani en iyi antrenörleri veya yetiştirir, o tesisin içini donatır bilgiyle, şeyle. Şimdi böyle bir şey yok. Ee, iki tane e, isim vermiyorum. Hani üç kişi toplanıyoruz, bir salon tutuyoruz. Bilmem ne, para kazanmak için bir kere tamamen bu hale geldi. Benim takımım olmak üzere. Dolayısıyla bizleri e, bence bir başka bir lige e, veya çok sıkı ön elemelerle bir lige almamız lazım diye düşünüyorum. E, şimdi ama bu şimdiki sistem gidecekse, ki bence gitmesi lazım, büyük bir katılım parası ödüyoruz. Hakemler bunlardan faydalanıyor galiba bildiğim kadar falan filan.
Doğrudur.
Ne yapmalı?
Doğru.
Abi İstanbul çok büyük. Ee, ben yedi tepe var diye İstanbul'da yedi bölüme ayırmalıyız İstanbul'u. Ee, ana il temsilcimiz size bağlı yedi asistanı o bölgelerden alınarak ve e, fazla yollar kat edip e, mesela buradan ben maça Küçükçekmece'ye gidiyorum abi, ne, ne alakası var? Yöresel oynayayım, yöresi, yöremin iyiyse, iyiyse olursam oraya gideyim. Bir kere yani organizasyonun tamamen bu şekilde olması lazım. Eğer biz koca İstanbul'u, yani bir Avrupa'daki bir sürü devletten büyük, böyle götüreceksek e, maçlar eksik kalıyor, programlar bitmiyor, e, sıkışıyor, sona Temmuz'a kalıyoruz falan. Kampa gidiyor takımlar, kampın dönüşünde e, turnuvayı bitirmeye çalışıyoruz, yarıda kalıyor. Bence çok ayıp ediliyor. Yani büyük bir para toplanıyor. Yani kulüp başına bayağı böyle yüzün üstüne şimdi. E mesela on branşı olan bir takım on beş bin lira veriyor abi. E benim on dört branşım var, iki yüz bin lira veriyorum.
Evet.
Bir de İ G L veriyorum. İki, iki yüz bin lira da Efe katıldı.
Ee, birimizin arka arka sesi açık. Herhalde televizyon açık.
Evet. İsterseniz konuşmayan kapatsın.
Emir, E- Emir, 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 Emir Merkez Kumanda Emir sesi keser misin?
Efendim? Ne sesi?
Emir'cim e, o harici gelen sesi kesebilir misin?
Ha şeyden mi? Efe Bey şeyden.
Ha Efe, Efe abicim arka fondan televizyon sesi geliyormuş senden.
Evet, evet.
Kesti.
Onu alalım oradan. Olur, bazen oluyor ya.
Tamam. Tamam. Tamam.
Evet.
Olabilir.
Olur olur.
Şimdi
Fehmi abicim bitirdin mi? Yani sana gene şey yapacağım.
yok bitirmedim. Yani Efe de dinlesin diye e, İstanbul çok büyük.
Altyapıyla. Ha, pardon. Evet.
Yedi bölgeye ayırmamız lazım. Çünkü zaten yönetici olsa bunları bulur.
Evet.
E, basketbolun ciddi bir altyapı. E, e, bir atladığım bir şey var. Federasyonda altyapı bölümü açılması lazım. Özel bir şekilde.
Hı hı.
Kendi işini yapan.
Hı hı.
Bu da yedi, yedi, ben yedi tepe var diye İstanbul'a yakışır diye altıya bölünmesi, mesela Necati çalışmış, altıya bölebiliriz diyor.
Evet.
Ee, neyse ama il temsilcisinin yedi tane asistanı bu işi kendi yöresinde yakın, bizi Ataşehir'den Küçükçekmece öbürünü oradan oraya filan götürmemeli. Daha iyi olan takımlar finale kalınca, yani ne bileyim dört, dörder takım, o zaman o seyahatler olabilir. Hatta Doğu, Batı, Kuzey, ondan sonra da önceden fikstür eşleştirilir işte. Şu bölgeyle şu bölge önce yapacak, şu bölge. Bunlar bu tür düşüncelerle girmek lazım. Büyük paralar veriyoruz ve onun karşılığında mesela şu anda bakın Mayıs ayına geldik. Oynanmamış on tane, altı tane maçımız var yani. Nasıl gidecek bu? Yapamıyorlar. Tesis yok. Yani sen söylediğin şeyleri güya sıraladım. Ama bu böyle bir konuşmada bitecek bir şey değil.
Anladım.
Mesela milli takımlara niye oyuncu yetişmiyor? Ben iki tane oyuncumu kaçırdım. Bir, biri Real Madrid'de, biri Pablo Lasso'nun takımına gitti İspanya'ya. Amerika'ya beş oyuncum gitti mesela. E, hayır, o okumak için gitti. Hadi neyse.
Hı hı.
Ama e, e, transfer eder gibi de giden olunca e, seviniyoruz.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de çocukları seçmiyorlar.
Evet.
Seçmiyorlar. E, şimdilik bu kadar diyeyim.
Evet. Başka başka hesaplar. Peki. Ee, Efe abicim beraber miyiz? Efe, Efe abi duyuyor musun bizi?
Evet. Duyuyorum.
Tamam.
Ee, ben bir başlık yaptım altyapı sorunları ile ilgili e, birkaç ana başlık vardı. Sen yoktun ama ben çok kısa bir daha söyleyeyim. Veli sporcu konusu, altyapı antrenörlerin durumu, altyapı tesis konusu, altyapılarda tesis konusu, milli takımlar ve özellikle de altyapılardaki başarılı yetenekli sporcuların maalesef ülkemizde tutulamayıp yurt dışına kaçırıyor olmamız e, ve sürecin maalesef sıkıntılı devam etmesi. Bununla ilgili neler söylersin genel anlamda? Nereden istiyorsan oradan başla abi.
Şimdi e, öncelikli olarak İstanbul'daki organizasyonunun büyüklüğünü tam olarak kavrayabilmiş değilim. Fehmi abi çok güzel anlatıyor. E, gerçekten orada bir faaliyet göstermek zor.
Hı hı.
Ama duyduğum kadarıyla orada özelliklerin e, varlığı ve il temsilcisinin o özellikleri takımları yönlendirmeye çalışmasından falan da bahsediliyordu bu seçimler süresince. Fakat oraları tam olarak bilmiyorum.
Evet.
Yani bu konuda fazla bir şey söylemek e, durumunda değilim ama benim söyleyeceğim bazı şeyler var.
Lütfen.
E, basketbol e, eğitimi e, maç kazanmak, top oynamak ya da maçta söyleneni yapmak gibi algılanmamalı. E, basketbolu öğrenmek demek e, pas vermeden şut atmaya, turnike atmaktan paslaşmaya, ondan sonra ne bileyim e, ortak bir şeyler yapmayı öğrenmeye varıncaya kadar antrenörlerin eşliğinde özel olarak bazıları, bazı konuların çok özel olarak çalışılması gereken bir spor branşı diye düşünüyorum. Şu anda mesela Türkiye Deplasman Ligi'ni izliyorum. Biraz tabii Türkiye Deplasman Ligi'ni izliyorsun da ne oluyor diye sorarsanız hiçbir şey olduğu yok da ama şu var. Mesela orada Amerikalılar yoğunlukta oynadığı için, onlar da biraz atletik oldukları için doğaçlama oynuyorlar.
Evet.
Ben açıkça söyleyeyim. Doğaçlama yani e, herhangi bir bilgi birikimi olmadan öyle oynuyorlar. Fiziğine güveniyor, ona göre oynuyor. Rebound almak için mesela atıyorum bir box etmek gibi bir özellik ben daha görmedim. Hiçbir oyuncu box yapmıyor. Ne bileyim ilk pas gibi bir çalışmanın olmadığı belli. Çünkü insanlar topu alınca ilk pas vermeyi bilmiyorlar ya da önce tutuyorlar, öteki ayağına kadar geliyor, guard onun elden veriyor filan. Yani bu tip eksiklikleri insan görünce e, altyapılardaki e, e, çalışmaların ya da eğitimin yetersiz olduğuna inanıyorum. Yanılıyor olabilirim. Bu benim kendi görüşüm. Buyurun Ahmet Hocam, dinliyorum. Parmak işaretinizi şey yaptım.
Yok. Ben şey yapmadım. <laughs>
Yok, yanlışlıkla.
Parmak gösterince pardon bir şey söyleyeceğiz zannettim.
A- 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 Ahmet'in parmağı yanlışlıkla kalktı. <laughs>
Tamam.
Yok yok. Şu anda e,
Efe, Efe,
Yani
şeyde
evet.
e,
Başka bir şey söyleyecektim de neyse.
Efe, Efe abi bitir istersen.
Bitiriyorum. Bir dakika, az bir şey daha söyleyeceğim. Zaten çok da fazla söylenecek, o kadar çok söylenecek şey var ki eğitim konusunda, antrenörlerin eğitimi konusunda, antrenörlerin bu işi e, biraz ekonomik olarak nasıl, ticarete dökmeden bu işi nasıl yapacaklarını bulmak lazım.
Lütfen, lütfen. Kesinlikle katılıyorum. Evet.
Bu gibi konularda şu anda e, çok ciddi e, yazışmalar oluyor e, sosyal şeyde, medyada.
Doğru. Doğru.
E, bunlar hoş şeyler değil.
Doğru.
E, yani bilmiyorum. Ama e, oyuncuların yurt dışına gitmesi konusuna gelince e, bu konuda e, ciddi bir takım kararlar alınması lazım. Bunu kim alacak? Federasyon alacak. Diyecek ki altyapıda yetişen çocukların şu yaştan itibaren yurt dışına gitmeleri şayet mevzu bahisse yurt dışına gideceği ülkeden, bu Amerika oluyor zaten genellikle.
Doğru.
Onlar çünkü yani bu Barcelona bile bundan itiraz ediyorsa düşünün artık bizim halimizi. Ee, bizim bu işe bir şey koymamız lazım. Bir e, değer koymamız.
Amiyane tabirle racon kesmemiz lazım. Büyük büyük abimizin, federasyonun, değil mi?
Yani yapması lazım.
Regülasyonlarla. Evet.
Yaparlar mı yapmazlar mı onu bilmiyorum da yapılması lazım. Korumak lazım çünkü, anlatabiliyor muyum? Tabii ben eğitim için gidiyorum.
Evet.
Eğitim için de gidiyorsan kardeşim bastıracağım parayı. Şeye, kulübüne.
Evet.
Yani bu, bu böyle olması lazım.
Kulübüne.
Bir, bir koruma altına almamız lazım. Ve buna başlarken insanların bilmesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Ha tabii kontrol edilir edilmez.
Doğru.
Şu anda kulüplerin, Erman demin dediği gibi hani kulüplerde altyapı faaliyetinin olması e, zorunlu ama kimse kontrol etmiyor. Bunu da kim kontrol ediyor onu da bilmiyoruz tabii. Ya ben fazla bu konuda fazla girmek istemiyorum ama çok eksik, çok geride kaldığımız gerçeğini görüyorum. Bu kadar.
Kesinlikle. Çok teşekkürler Efe abicim.
Estağfurullah.
Ee, Remzi abi devam edelim mi? Senden.
Ee, neyi doğru yaptılar ki Fehmi abi? Bunu doğru yaptı.
<laughs>
Söylediklerinizde çok haklısınız ama neyi doğru yaptılar ki bunu doğru yaptılar abi? Mümkün değil. İstanbul basketbolu erkeklerde Bahçeşehir ve Efes'in sırtına yüklenilmiş. Üç büyük kulüp tabir edilen Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş çok gerilerde kalmış vaziyette. Yarın öbür gün Enver Yücel veya Tuncay Özilhan Efes ve Bahçeşehir'le ilgili bir karar aldığı vakit ki umarım almazlar, İstanbul basketbolu feci durumda. Ee, kadınlarda İstanbul birincisi olan sadece Türkiye'ye gidiyor Fehmi abi. Eskiden dört takım gidiyordu kadınlarda. Fenerbahçe, Galatasaray,
İlk üçte yok. U on dörtte üçlükte İstanbul yok.
Maalesef Fehmi abicim. Şimdi Ankara'nın bir hegemonyası var. Ankara'dan ilk üç takım Türkiye Şampiyonası'na gidiyor. İstanbul'dan sadece birinci gidiyor. İkinci e, Anadolu Şampiyonası'na gidiyor. Galiba üçüncü de bölge şampiyonasına gidip oradan çıkmaya çalışıyor. Yani baktığınız vakit bu kadar kalabalık, bu kadar e, çok insanın yaşamış olduğu bir İstanbul'dan maalesef karşımıza maalesef karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Ee, bunun için bu <clears throat> çocukların Amerika'ya gitme konusunda buna kimse bir şey yapamıyor şu anda. Bulan yok.
Ee, gene bir arka ses var. Pardon Remzi abi, bölüyorum seni ama ne olur. Bir arka ses var ama. Kimde var Emir?
Galiba şeyde e, Efe, Efe Bey'den geliyor gibi anladım. Tam anlaş, anlayamadım ben de.
Hı, anladım. Efe abicim, arka fonda televizyon mu açık?
Mikrofonu aslında kapat e, kapatabilirsek.
Peki ben kapatayım mikrofonu. Ee, sohbeti iptal diyorum.
Kapattım mı?
Tamam, herhalde kapattım. Evet Remzi abicim, ne olur seni dinliyoruz.
Bu abi çok kısa, bu Amerika'ya gitme mevzunda e, diğer Avrupa ülkelerinin de yapabileceği bir şey olmadığı, insan hakları, Amerika'nın para vermesi, insanların oraya okumaya burslu gitmesi, eğitim imkanlarının acayip pahalı bir şekilde olması ve bunun çözümünü yakın bir zamanda öyle yani Euroleague, FIBA, N B A falan filan Amerika'nın umurunda değil yani.
Evet,
Herifler kendilerini dünya şampiyonu ilan ediyorlar. Komediye bakar mısınız yani?
evet, evet.
Bunun, bunun çaresi altyapıya e, önem vererek mümkün olduğunca daha fazla oyuncuyu şey yapmak. Ama ülkenin ekonomisi iyiye gitmediği için bu süreç devam edecektir. Ee, ben son cümle, enkazın ne kadar büyük olduğunun farkında bile değiller insanlar. Bu sürecin düzeltilebilmesi için e, bir on yıl falan, hani bir jenerasyon eski tabirle, bir on yıl falan düzenli bir şekilde belirli bir disiplinle çalışılıp ondan sonra meyvelerini alabileceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum İnancım.
Çok teşekkürler Remzi abicim. Ali abicim, ah ne güzel ülkel organizasyonları yapıyordunuz. Oradan oyuncular geliyordu, oyuncular yetiştiriyordunuz. Seni dinliyoruz.
Ali mikrofon.
Ali abicim duyuyor musun?
Evet evet ben o ya arka sesler olmasın diye mikrofonumu kapatmıştım, şimdi açtım.
Tamam.
Ya tabii Ülker, e, bence Ülker gibi bir kulübün Türk basketbolunun dışında kalması oyuncu yetiştiriciliği anlamında sadece oyuncu değil, antrenör, masör, diğer e, çalışanların da e, iyi koşullarda çalışması ve sonuçlar alması ile ilgili önemli bir yapıydı.
Sen dinliyorum.
Ama şimdi yok. E, mecburen önümüze bakmak zorundayız. Yeni yapılar oluşturmak zorundayız. Belki e, çok büyük bütçeli değil ama e, mesela Ban-, Banvit bununla ilgili çok iyi bir örnekti.
Evet.
Çok büyük bütçeleri olmadan çok mütevazi bütçelerle çok iyi işler yapıyordu.
Kesinlikle.
Yani basketbolun, e, devletin böyle bir vizyonu olduğunu sanmıyorum. Ben de bunun basketbolun kendi kendine federasyonla birlikte bunu çözmesi gerekir diye düşünüyorum. Şimdi hepimiz burada bir şekilde altyapılarla ilgili çok bilgilerimiz var. En e, yoğun sahada yaşayan da Fehmi abi. Yani bu zaten e, şu bu sosyal medyadaki benim de e, duyarak öğrendiğim, bazı arkadaşlarla konuşarak öğrendiğim ve çok büyük e, tatsızlıkların olduğu yapılaşma ile ilgili de e, bu geldiğimiz e, yerin son noktası artık yani. Bundan ötesi yok. O Murat Polat'ın e, takip ettiği konular.
Maalesef.
E bununla ilgili ben de bir dolaylı olarak yaşadım. Burada söyleyeyim yani biz iki bin on dokuz yılında Beylikdüzü Basketbol İhtisas Takımı olarak Kayseri'de Türkiye dördüncüsü olduk biz. U on, U on yedi takımımızda. E, ta, en iyi forvet benim takımımdan seçildi.
Evet.
En iyi guard da benim takımımdaydı aslında ama e, ben milli takımların başındaki arkadaşa söyledim ya, bizim çocukları e, davet edersiniz herhalde kamplara falan demiştim. Yani bizim gardı lütfen lütfettiler. Günübirlik bir Bolu'ya çağırdılar. Ondan sonra antrenörün düşünmediğini söylediler bana. E, en iyi forvet bizden çıkmış, adamı çağırmadılar bile. Ondan sonra e, ve benim gardıma Bulgar milli takımından davet geldi. Ben bunların için e, Federer bana, adamlar da bilmiyorlarmış yazışmaları falan. Bana sordular, biz bu davet mektubu nereye göndermeliyiz? Tabii ki federasyona dedim. Bana federasyon yazı yazabilir. Siz direkt bana yazamazsınız kulüp olarak. E, sonuçta Bulgar Federasyonu'nun daveti geldi federasyona. Bizimkiler bizim çocuğu düşünmediler. O dönem pandemi döneminde FIBA'nın düzenlediği bir atletik e, özelliklere yönelik bir şey vardı. Bir e, müsabaka tarzı bir şey, yani yarış gibi bir şey yaptılar falan.
Evet. Evet.
Bizim takım sonuncu oldu. Bulgar takımı ikinci oldu.
Çok önemli. Evet.
Dolayısıyla ben arkasını kurcaladığımda bizim çocuğu niye almadığını sonra öğreniyorum ki ünlü bir bankanın C E O'sunun oğlunu oynatıyorlarmış bunlar. Onun için bizim çocuğu almamışlar. Yani ondan sonra da geldiğimiz noktalar bu tabii. Bunu başka başka amaçlarla kullanıp poz-, bulundukları pozisyonları ve geldiğimiz nokta biz de oyuncu yetiştirmekten bahsediyoruz. Yani yanlış yerlerde yanlış insanlar var.
Kesinlikle.
Bunların düzelmesi lazım önce. Yani istediğiniz kadar proje üretin çocuklar. Yani bu projeyi baltalarlar bir şekilde. Sahada en yoğun yaşayan da Fehmi abi bunu şu an içimizde. Dolayısıyla ben fazla da konuşmak istemiyorum. Kalan haklarımın hepsini Fehmi abime devrediyorum.
<laughs> Ee, saat beşi çok geçti. Dediğim gibi e, son bir tane bir konu var. E, onu bir hep beraber bir ülkemizin gururu, en azından şu dönemde artık iyi bir şey de konuşamıyoruz. En az ufak tefek iyi şeyler yakaladığımız zaman da sıkı sıkı sarılalım istiyorum. E, Efe abicim beraberiz değil mi? Buradasın.
Evet, evet buradayım.
Seyrediyor musun Alperen'i?
Oo, seyretmez miyim ya? Tabii ki seyrediyorum.
Sabaha karşı üç üç yaptılar. Müthiş oynadı gene. yirmi bir sayı, on dört rebound, yedi asist.
Evet, evet. Son maç şeye gitti ama değil mi?
Aslanım benim.
Son maç nerede? Yine e, Houston'da mı?
Son maç Houston'da. Houston'da evet.
Evet. Ya Alperen, ben sana şöyle söyleyeyim.
Ne dersin?
Evet.
Alperen her şeye rağmen Türkiye'de bir basketbolcu.
Evet.
Her şeye rağmen. Zaten Türkiye'de ligde oynayan çocuklar yetişiyorlarsa, Türkiye deplasman liginde
Evet.
Ben yerinde görebilecekleri bunu da yok.
oynuyorlarsa altyapıdan gelenler her şeye rağmen geliyorlar. Yani antrenör olumsuzluğa rağmen geliyor, kötü çalışma koşullarına rağmen geliyor, antrenör öğretme probleminden dolayı geliyor,
Evet.
Yani duygu olarak yazarım.
geliyor da geliyor.
YouTube nokta com.
Bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Tamam abi, sana lafım meclisten dışarı Fehmi abi, öyle yapma bana. Lafım sözüm meclisten dışarı.
<laughs>
Kulak sesi aç. Şey, şunu demek istiyorum. <laughs> Şunu demek istiyorum. Ee, ben yıllarca bu boyumla pivot oynamış bir insanım.
Efe dur, pardon bir dakika sözünü kestim. Ahmet e, e, Ahmet'in sesi geliyordu.
E, evet evet. Ya Ahmet'in sesi geliyordu.
Kapa dedim.
Aha ben ben
Asla
Kapattım ben.
de konuşuyor bir
Evet.
hayatım hayatım boyunca sana öyle bir şey diyemem.
kapattım ben.
Kusura bakma.
Ahmet Bey mikrofonunuz kapalı.
E, o telefonda konuşuyordu. Ses geliyordu.
Evet.
Senin e, kapa, yani ağzını kapa dedim.
Ahmet Bey mikrofonunuz kapalı.
Evet. Devam et. Özür diliyorum.
Abi kusura bakma, ben sana sen, sen sana sanki laf sokmuşum gibi hissettim de bir an antrenörler falan diye. Sözüm meclisten dışarı diyorum.
Yok yok.
Yok ya.
Fehmi abi, bilen var bilmeyen var.
Yok.
Gözünü seveyim.
Hocam,
Herkes altyapı
Yok.
sayın hocalarım.
antrenörü ya. Bir de bireysel antrenörler var.
Ya
Onlara ne demeli? Al, topu yere vurmayı bilmiyor adam bireysel antrenör olmuş ya.
sen.
Ben denemiyorum antrenörlüğü ya. Hiç yapmadığım için.
A-
<laughs>
Yani tövbe tövbe, neyse buraları geçiyorum.
Aynen öyle. Yüzde yüz, yüzde yüz katılıyorum Efe abi sana.
Alperen konusunda bir şey söyleyeceğim.
Evet evet lütfen.
Alperen konusunda bir şey söyleyeceğim. Pardon Ahmet. Alperen Türk basketbolunda bugüne kadar gelmiş en iyi pivottur. Bak en iyi beş numaradır.
Ciddi mi söylüyorsun?
Bunu bir eski pivot olarak bunu eski pivot olarak ben söylüyorum.
Ya tarihi bir laf ediyorsun abi.
Gelmiş, evet gelmiş gelmiş en iyi uzun oyuncudur abi. Basketbolu en iyi bilen, gören, ondan sonra yeteneği ortaya koyabilen ve konsantrasyondan hiçbir zaman kaybetmeyen, her zaman aynı verimi verebilen en değerli oyunculardan bir tanesi Türkiye'den yetişmiş.
Vallahi
Bunu o kadar söyleyebilirim.
Efe abi, Remzi abiden sonra diyelim mi en azından?
Ya Remzi benden sonra geliyor. O üçüncü sırada oğlum. Arada bir can var.
Abi, a, abi kafa, kafa büyüklüğündeyse Alperen'i geçeriz biz tabii de.
Baba tabii zaten ondan oluyor Remzi'cim.
<laughs>
<laughs> Doğru lan, onun da kafası büyük ha. Alper'in de kafası fena değil Remzi.
Evet evet evet. O da o da girebilir Aliço, Meliço falan filan o Hicri, o ekibe girebilir ya.
Doğru. Katıl.
Fehmi abi söyleyeceğim bir şey var mı? Kap- kapatıyorum son.
Yok canım, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
İnan hocam, İnan hocam,
Evet, evet Ahmet.
e, İnan hocam. Şimdi bizim yayınımızı malum canlı veremedik.
Evet Ahmet.
E, YouTube'da e, kulübün, spor kulübümüzün youtube nokta com slash at H P L K L B adresinden saat on sekiz on dokuz gibi bu yayını yayınlayabileceğiz. Yayın bantlanmadı çünkü.
Tamam, süper.
E,
Biz bunu da e, yayınladığın zaman da paylaşırız kendi şeylerimizden. E, WhatsApp paylaşımlarını.
ben size yazarım aynı zamanda.
Tamam. Tamam. Sen bize hepimize gönder. E, Remzi abi, pardon özür diliyorum. Fehmi abicim ekleyeceğim bir şey var mı?
Ya ben şey Ali'ye bir şeyler ekleyeyim. Ee, tabii neler dönüyor gördük. Hani oyuncu, işte force, takımlara girme, milli takıma girme filan.
Evet.
Ama iş altyapıda da kötüye gidiyor.
Evet.
Yani salonlarda paralar dönüyor, bilmem neler, orada o onun kuyusunu kazıyor.
Kesinlikle.
Biz böyle yetişmedik. Acaba biz mi bu çocukları yanlış yetiştiriyoruz biz koçlar olarak? Yani bu kadar mı etik değerler e, ayak altına alınacak? Çok kötüye gidiyor ve benim çok yakın bir arkadaşım dedi ki çok fena patlayacaksınız dedi. Çok fena patlayacaksınız dedi. Ben bu kadar söyleyeyim.
Vallahi Fehmi abi katılıyorum.
Efe bir şey dedi, anlayamadım.
Biz doğrusunu yap.
Efe kapalı.
Evet.
Efe kapalı.
Ee, Efe abi niye kapalı? Kendisi kapatmış olabilir.
Efe kapalı, açsanıza. Efe'yi açsanıza ya.
Efe abicim biliyor musun?
Abi bu geldi mi?
Geldi.
Geldi geldi. Evet.
Geldi. Abi ben e, ulan bunu açmaya çalışırken ne diyeceğimi unuttum değil mi? Bu lanet olsun bu programları. Ha?
Abi altyapıda zaten patladık. Bakın federasyon başkanlığı seçimine e, zor da olsa girmeyi başardım. Tamam mı? Ben orada bütün
Evet.
Evet.
gerçekleri, bütün doğruları orada ya oraya girip basketbola oy veren o acayip insanların çoğunu anlattım. Hepsine bağıra bağıra anlattım. Kimsenin taktığı yok arkadaşlar. Oraya gelen adamların yüzde yüz yetmiş kişinin ancak on beş yirmi tanesini tanıyorum.
Evet.
Zaten de o kadar otuz tane de oy aldık. Ya da yirmi dokuz tane oy aldık. Yani kimsenin basketbolla alakası yok. Kend, Fehmi abi ne dersen de battığımız zaten belli, bittik yani. Antrenör hakkında, basketbolun altyapı milli takım antrenörleri hakkında söylenmeyecek şeyleri söyledim. Hakemin, M H K'nin başındaki herif için olmayacak şeyler söyledim. Bunların hepsi duyulmuş, bilinen şeyler. Ve biz bunları konuştuktan sonra Türkiye'de e, bu iddia, e, ne derler, e, iddia demeyelim, bahis oyunlarının yasaklandığı çıktı ortaya. Takip ediyor musunuz bilmiyorum. Tam bizim bu seçim konuşmalarından sonra oluyor bunlar.
Evet.
Yani bunlar elinde sonunda dönüp bu federasyon da bulacak. Bu antrenörleri de bulacak. Ya onlar hala değişiklik yapmamakta ısrar ederlerse bu iş daha da kötü olacak. Başka da söyleyecek bir şeyim yok abi.
O, o hele en son dediğin bahis konusu yani çok kötü.
Efe abi teşekkür. Çok fena. Çok fena.
Çok çok fena.
Artık çok ufak yaşlara düşmüş ki o da çok.
Çok yazık. Yani senin se, emeklerimize yazık.
Remzi abi var mı? Pardon. Pardon.
Emeklerimize, emeklerinize yazık. Çok yazık.
Aynen. Aynen öyle. Remzi abicim var mı ekleyeceğim bir şey?
Ee, bu adamlar yirmi iki yirmi üç yıldır bu ülkeyi yönetiyorlar. Fehmi abi, biz eskiden yetişmiştik ve bir takım değerlerimiz vardı. Abilerimizden öğrendiğimiz ve bizim kardeşlerimize geçirdiğimiz. Ama yirmi iki yıldır hiç başka bir şey görmeyen gençler şu anda demek ki üniversiteyi bitirmek üzereler Fehmi abi. Bunlar başka bir yönetim biçimi görmemişler. Ve maalesef ki ekonomik çöküntü ahlaki çöküntüyü beraberinde getiriyor. Ve ülkenin ekonomisi düzelmeden bu işlerin düzelmesi mümkün değil. Ee, bugün hani en başarılıymış gibi göreceli olarak kadın voleybol işte şimdi Final Four oynanıyor şeyde, e, Ülker Arena'da.
Evet.
Voleybol için, voleybol için çıkan yazıları da bilmiyorum okudunuz mu, takip edebiliyor musunuz?
Vakıfbank'a başarılar dilerim bu.
Aynı bizim bundan on yıl evvel geçirdiğimiz kötü dönemi maalesef voleybolda geçiriyor abi şimdi. Onlar da ileride büyük patlayacaklar. Ha biz dibe vurduk mu? Belki vurmadık. Belki dibe vuracağız. İnşallah vururuz, oradan sıçramaya çalışırız. Ama inş- inşallah.
İnşallah.
İnancım teşekkür ederim.
Remzi abicim teşekkürler. Ali abicim ekleyeceğin?
Yok, e, öncelikle teşekkür ederim. Böyle bir yapıda, e, böyle bir organizasyonda hiç olmazsa e, gör- görmediğimiz abilerimizi gördük. O bakımdan çok iyi oldu. Bir de yani e, ben bazı notlar da aldım.
Çok güzel oldu.
O bakımdan benim açımda da bir şey e, iyi oldu. Özellikle Erman'ın söyledikleriyle ilgili bayağı bir notlar aldım. Tabii Erman'ın e, dışarıda olması aslında bizler açısından da bir avantaj. Yani Avrupa'da ne olduğunu da ondan somut olarak öğreniyoruz. Yaşadıklarını anlattı Erman da bize. O bakımdan çok faydalı oldu. Ben de herkese çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. İnan teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Ahmet teşekkürler.
Bu kadar evet yönetmeye çalıştım. Ee, ama hepinizin sesini duymak, hepinizin görüntüsünü görmek çok büyük mutluluk. Böyle ara ara Ahmet'in sayesinde buluşmaya çalışırız. Ee, otuzuncu yıl etkinliklerimizde Haydarpaşa Lisesi'nde e, elimizden geldiği kadar da e, gerçekten şu Türk sporuna bir destek vermeye çalışacağız. E, Efe abicim söylediğini <laughs> söylediğin şey hani e, batıyoruz ediyoruz filan deyip e, herkes güle oynuyor. Meşhur ishale yakalanan adamın dil altı kullanıp ondan sonra ya sıçıyoruz altımıza da çok da kafayı takmıyoruz dediği bir fıkra aklıma hep gelir. Yani gerçekten durumumuzu altımıza sıçıp sıçıp duruyoruz ama çok da kafaya takmıyoruz gibi bir du- durum var. Hepinizi çok öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, Ahmet sana da evet.
İnan hocam. İnan hocam. İnan hocam.
Evet.
Bu arada ben bir antiparantez bir şey söyleyeyim. Bugün çok
Evet. Yayını göndermeyi unutma. Evet.
bu- bugünkü yayını canlı olarak yapmak is- çok istemiştik. Hatta sabah da seninle de konuştuğumuzda o şekildeydi yayın.
Evet. Evet.
E, ancak ama bundan sonraki bir süreçte sizden burada bir hepinizden bir söz alarak bir canlı yayın tarihi belirleyelim.
Yaparız inşallah.
Belirli bir süreçte bunu herkes duvarlarında paylaşsın. Daha yüksek bir katılım olarak e, eş zamanlı üç üç Facebook, e, şey e, YouTube, e, Instagram ve e, diğer Haydarpaşa'nın e, sosyal medya adresinde aynı anda eş zamanlı canlı yayın yapacağız.
Twitter. Twitter hesabı. Hesabı. Evet.
Bunu müjdesini vereyim. E, siz duyurun tarihi.
Vallahi sana söz vermesek, sana söz vermesek de senin bu çaban gerçekten çok etkileyici. Onun için kaçışımız yok, merak etme yani. Yurt dışında üniversiteye de gitme şansımız da yok. Onun için buralardayız Ahmet. Ee, hep beraber oluruz gene.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnan hocam çok sana daha fazla teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ben bu kadar yapamazdım bugün.
Sağ ol.
Bugün çok iyi toparladım.
Sağ ol. Sağ ol.
Çok sağ olasın, var olasın.
Sağ ol.
Hepinize çok
İyi akşamlar.
Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum.
İyi akşamlar.
Öpüyorum. Bye.
İyi, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.